Merhaba arkadaşlar, şimdi şimdi yılbaşı alışverişine geldik. Ben süreceğim.
Pembe toplarımızı aldık. Devam et bakalım. Neler varmış başka? Gizem şunlara bak. İster misin bunlardan?
İsterim.
Tamam, bunlardan da koyalım.
Aa, şundan da alalım.
Bu ne?
Güzel.
Hmm, geyik.
Alalım güzel. Yılbaşı için kullanmam.
Devam et. Gizem şunlara bak. Çok güzeller.
Neyse o geyikler içindir.
Şu şapkalardan alalım mı oyuncaklarını?
Aha.
Şu karşıdaki süslere bakalım.
Alalım bence.
Gizem şunun güzelliğine bak.
Güzelmiş de. Yani ben şu yıldızı sevdim.
İster misin bunu? Hangisine?
Şu yıldızı.
Yoksa bunlardan böyle odaya süs yapabiliriz.
Neyse şundan alalım. Güzel.
Tamam. Al ondan da.
Alta koyayım çünkü yer yok. Çok güzel olur. En ben yılbaşı günlerinde bunları bak.
Bu ne adamdı?
Kurabiye adam.
<laughs> Oradan hatırlıyorum ben sanki bunu.
Hadi gel. Bunlardan aldık ya, altta var.
Gel bakalım bu taraflara da gidelim. Gizem şunlara bak. Bunlar çok güzeller.
Baba.
Oo İzem bak. Renkli renkli tokalar. Bakayım şunu bir takalım mı sana, gel.
Ben şunu takacağım.
Tamam. Dön böyle etrafında bir görsünler. Vay.
Bence bu taç da alalım. Güzel.
Tamam, onu sevdiysen ona da bakalım. Burada başka neler varmış İzem? Aa, şu da çok.
Bu erkekler için baba.
Şunu bir takar mısın?
Takamam.
Neden?
Bu erkekler için çünkü.
Aa. İzem burada ne buldu?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ondan da alalım mı?
Alalım.
Koy sepetimize.
Baba gel buraya. Ne buldun?
Yılbaşı ağacı.
Alalım bunu.
Bunu şimdi almak için bunun süslerini bulmamız lazım. Süsleri nerede bunun İzem?
Süsleri bundalar.
Yok, bunun böyle şu süslerinden vardı. Gel bakayım bir. Ama bu kadarını... Bence o kırmızı toplara gerek var mı İzem?
Var.
Emin misin?
Şuraya Yar tabi.
Bence o kırmızı toplara gerek yok.
Var.
Ne yapacaksın ki sen o kırmızı toplarla?
Kırmızı top da yakışır.
Bence bak şöyle birkaç tane ağaç süslemesi alalım. Bak bunlar.
Kar tanesi.
Ha, aynen kar tanecikleri. Bunlardan al.
Kar tanesi.
Aynen. Koy onu. Devam edelim gel.
Bak şundan birisi kendi karlarından mı?
Hmm.
Şu güzel mi baba ev?
Hangisi?
Süslenmiş.
Şu mu?
Hı hı.
Ne yapacaksın ki?
İyi güzel. Çam ağacımız için hem süslerine güzel yakışır hem de hem de tatlı olur tamam.
Hmm. Hadi devam edelim.
En güzel ağaç bizim olacak.
Gel bu tarafa. Gel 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 gel.
Neyse bu da yılbaşı için güzel. Babacığım şey değil mi? Biz ne oldu?
Gizem bir baksana buraya.
Şey değil babacığım. Hem yıldızı unuttum.
Wow. <laughs> Geyiğin tatlılığına bak. Ne o Gizem?
Şu bir yılbaşı için.
Hmm. Şu taraflara bakalım başka neler varmış.
He, şey diyeyim ne unuttuk biz söyleyeyim mi?
Ne unuttuk?
Yıldızı.
Yıldız nerede ki?
Yukarı koyuyorduk ya çam ağacının tam üstüne.
Hay bulalım onu. Şunlardan mı? Yoksa daha büyükleri mi olacak?
Birazcık, birazcık o değil baba. Bak şu değil, onlar değil. Ben, ben şöyle büyük yıldızlardan diyorum.
Nerede var? Bir bakalım ilerle babacığım. İzem şunlar da çok güzelmiş kız. Rengi çok güzelmiş. Dur bir bakayım şuna. Bana doğru dön bakayım.
Birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you.
Çok güzelmiş ama e, bu renk sana yakışmadı.
Birthday. Ne?
Şunlardan sanki neye lazımdı bunlardan?
Şöyle sallıyorsa.
Gel bak burada neler varmış. Yılbaşı topları var. Farklı farklı renklere baksanıza.
Ben şunlardan diyorum.
Aa, işte bulduk.
Kırmızısı daha güzel baba.
Başka renk var mı ki onda? Aa bak burada şu renkleri de var.
Ne bu? Hayır, ben bunu şunu sevdim. Yılbaşını.
Şu ideal değil mi? Al babacığım bunu.
Neyse bu bunu yıl O yüksek yeri.
Ha bu yırtılmış zaten. Aferin. İyi gördün kız. Hadi bunu sepetimize atalım. Başka var mı burada alacağımız?
Aa, kartensileri
Farklı ağaçlı bak.
Şunlar.
alabiliriz.
Ama kar tanesi sanki az önce aldıydık biz.
Evet. Yıldız eksik diye. Yıldız olmazsa çam ağacımız çok parlamaz.
Evet. Ne o? Ne var burada İzem?
Ko
Aa, bu tekrar karşımıza çıktı. Koş koş kurabiye adam, koş koş kurabiye adam, koş kurabiye adam, koş koş kurabiye adam, koş koş kurabiye.
Koş koş kurabiye adam, koş koş kurabiye adam, çünkü sen zencefilli kurabiye adamsın. Koş koş kurabiye adam.
Al bakalım. Yakaladı beni.
Kardan adam güzel değil mi?
Aa, minnacık nasıl güzelmiş size.
Aa, ben hangisini beğendim? Çam ağaçlı. Güzelmiş. Alalım mı? Bak ben şu yıldızı diyorum.
Tamam, bunu mu alacağız? Biz yıldızı mı alacağız ama birine karar vermen gerekiyor.
Neyse neyse bunu koyalım. Hadi bu kadar yeter. Nasıl?
Hadi alışverişimizi tamamlayalım o zaman. Bize gidelim, süslememizi yapalım. Tamam mı?
Hı hı. Ah, ah.
Bu ne?
Çam ağacı.
<laughs> Bak.
Bak kurabiye adam.
Ya bu gene karşımıza çıktı. <laughs> Kaç kaç kurabiye.
<laughs>
Zamanda koşabiliyorum da. Koş koş kurabiye adam, koş koş kurabiye adam, çünkü sen zencefilli kurabiye adamsın.
Kaç kurabiye adam.
<laughs>
<laughs> O çıktı. Al şunu. Ben sana ne buldum? Şaşkın öyle.
Noel Baba. <laughs> O da.
<laughs>
<laughs> Hey Noel Baba, bana ne hediye getirdin?
Allah.
Hayır, onu kullanmam ben. Hayır. Hayır, onu kullanmam ben.
Bir gün evde görüşürüz.
Hadi bakalım eve gidip süslemeleri yapalım.
Evet.
Hadi ödemesini yap babacığım. Şöyle vereyim. Al hediyelerini.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evde görüşürüz. Hadi yılbaşı ağacı süslemeye.
Hayır. Hı hı, evet.